Evet arkadaşlar. Zemin düzeltme, zemin ezme çalışmaları başlamış durumda. İki tane makine, biri kumu toprağa yayarken diğeri sertleşmesi için ezmeye başlamış. Hemen yandaki kamyonlarla da oraya takviye kum getiriliyor. Toprak kum getiriliyor. Artık zemini düzeltecekler. Ondan sonra yeraltı drenaj yapılacaksa onlar falan yaparlar. İki futbol sahası ortadan bölünmüş durumda şu anda. Bir setle ortadan bölünmüş durumda. Oraları yaptıktan sonra güzelce çimenlendirmeye başlayacak. Duvarların zaten az bir işi kalmış durumda. Oralara sonradan bir cam döşeme yaparlar. İki futbol sahası hazırlanmak üzere. İki futbol sahası bitmek üzere arkadaşlar. Mart ayına da girdik. Nisan 2 aylık süreçte tamamen bitmesi bekleniyor. Mayıs'ta seçim olduğu için burayı bitirip teslim etmek zorunda Dursun Özbek ve yönetimi. Bitiremezlerse zaten Mayıs ayına kadar sıkıntı olur. O yüzden havaların da düzelmesiyle çalışmalar hızlanacaktır. Şu anda 3 iş makinesi, 2 tane kamyon çalışır durumda burada.
Mayıs ayında bitirmek zorundalar. Bitireceğiz dedi zaten başkan. Bizim yönetimimizde bitmek zorunda dedi. Yani Mayıs'ta seçim var. Seçimden önce ne yapıp bitirmeleri gerekiyor. Mayıslar bizimdir derbide açarken tesisleri. 1 Mayıs, 2 Mayıs, 3 Mayıs o civarlarda açılır. Mayıslar bizimdir. Burada iki tane futbol sahası olacak. Bir tanesi şu görmüş olduğum binaya yakın yatay şekilde, o ortada bir barikat var. Şu görmüş olduğunuz siyah beyaz bir beton var. Onun dümdüz bir beton var. Bu tarafı bir saha, ön tarafı binaya yakın olan bir saha. Yani iki futbol sahası bitiyor şu anda. Bir tanesinde taktik çalışması yapılırken diğerinde işte yedekler açma germe çalışmaları yapılır. İki futbol sahasını önce bitirecekler. Sonra da dört futbol sahası artık ne zaman yapılır bilinmez. Ama iki futbol sahası buraya yapılıyor. Bir de şimdi stadın yanına yapılacak salonun yanına da bazı projeler var. Onları da alakalı buradaki işler şekillenebilir. Çünkü basketbol salonu oraya yapılacağı için basketbol antrenman sahaları belki oraya yapılır, bir şeyler olur. Şu an projeyi yakında açıklayacak. Ankara'dan izinleri aldık diyordu başkan. Oraya güzel bir kompleksin, demek ki vakitleri var kardeşim. Yavaş ilerlemesinin sebebi odur. Yani acil bir durum olsa başka takımın tesislerinde falan kalsak çabucak bitirirlerdi. Demek ki zaman olduğunu düşünüyorlar. Bir de yani bütün projeleri de aynı anda yapmaya başladılar. Önce adayı yetiştirmeye çalıştılar yaza. Sonra Ali Sami Yen'deki binanın rezidansa çevirme inşaatları var. Yani daire şekline getireceklerdi orayı. O inşaatı var. Oradan gelir gelecek. Hepsi para.
Yani hepsi bir anda yapınca tabii bize basit gelebilir. Ama bunlar hep masraf, hep maliyet. Transferler yapıldı. Ödemeler yapıldı. Oyuncu sattık. Yeni biraz para oldu. Yani yandaki hastane ve üniversite inşaatları var. Onlar da aynı yani. Onlar da ilerleme durumu aynı. Onlarda da aynı bu şekilde kaba şeklinde bitti. Onlar da bitmedi daha. Yani onların mesela daha çabuk bitmesi lazımdı. Bu işler böyle bir süreç halinde ilerliyor büyük ihtimalle. Geçerken bakıyorum hastane ve üniversite var orada. Onların da aynı böyle bir kaba binayı diktiler. Fazla çok ilerlemiyor. Ayaz mayaz kardeşler. Ayaz mayaz kardeşler. Ayaz mayaz kardeşler. Ayaz mayaz kardeşler. Aman yandım yandım. Türkü bile besteledim sana bak. 2 dakikada. Evet arkadaşlar, birazdan farklı bir açıdan çektiğim videoyu da paylaşacağım. Onları bol bol yorum atın, bol bol paylaşın. Bu tesisten sizlere çok güzel videolar çekeceğiz. Antrenmanlar olsun, şampiyonluk kutlamaları, canlı yayınlar olacak. Tüm arkadaşlarınızla, sevdiklerinize, kardeşlerinize, gruptaki WhatsApp'ta, Instagram'da paylaşın videoları. Bol bol izlensin. İzlendikçe biz de burada daha çok içerik üretiriz. Daha güzel şeyler çıkartırız. İşte gördüğünüz gibi burada makineler harıl harıl çalışıyor. Aleykümselam. Malahat. Haşimova.
Var kardeşim, videolarında var. Videolarda bu yapılan alana yerleştirdim resmi hatta. Futbolculara antrenman bile yaptırdım. Bak biraz videolara. Galatasaray Kemerburgaz videolarına bak, görürsün bitmiş halini. Evet arkadaşlar. Ya netini ne yapacaksın neti? Netini boş ver. Kaba taslak gör. Netini bittiği zaman burada çekeceğiz size. Meşhur lafı söyleteceksin şimdi bana. Yani aynen öyle kardeşim. Gelirlerin %50'sine bankalar hemen çöküyor zaten. 30 milyonluk transfer yapıyorsun, 15 milyonuna bankalar çöküyor hemen %50'sine. Bir yerden sponsor oluyorsun, hemen %50'sine bankalar çöküyor. Şu salon burası, bir de Kemerburgaz, Florya Mecidiyeköy'deki rezidanslar gelirleri falan arttığı zaman büyük bir ihtimalle borcu morcu kalmayacak şık takımın. Hepsinin biraz zamana ihtiyacı var. Hepsi bir anda oluyor. Basketbol salonu Samiye'ne yapılıyor. Samiye'ne yani Rams Park'ın oraya. Onu sponsor yapacak. Sponsor yapınca salon yapıldığı zaman Gençlik ve Spor Bakanlığı'na Biliyorsunuz çatıyı kapatırsan stadın bazı gelirlerini hak kazanırsın maddesi var. O salon yapıldığı zaman sponsorlarla çatı kapatma mecburiyeti kalmayacak ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda yapılan anlaşma iptal olmuş olacak. Yani stada istediğin gibi çevre düzenleme yapabileceksin. İstediğin gibi dış reklam verebileceksin. Çok gelirleri artacak orası yapıldığı zaman. O salon bittiği zaman inanılmaz, salonun yanına da böyle alışveriş AVM gibi tarzı bir bina dikiliyor. Aynı zamanda yüzme havuz, antrenman tesisleri falan. Çok amaçlı bir salon yapılacak oraya. Aynen öyle. 2 yıl sonra bambaşka bir yer olacak burası. Şuradaki amcalar tesisin hemen yanında. Adam pencere açacak, antrenman izleyecek. Çiftlik var burada arkadaşlar. Hayvanlar var, keçiler var, danalar var, kuzular var. Adam pencereyi açacak, antrenman izleyecek. Eğer taşınmazsa tabii taş. Bilmiyorum taşınacak mı? Burası şu görmüş olduğunuz yerde Galatasaray Hatıra Ormanı olarak Galatasaray Hatıra Ormanı buralarda. Burası dahil mi bilmiyorum. Belki de buranın taşınma zamanını bekleniyor olabilir. Bilmiyorum. Evet, yönetim şu anda iyi işler çıkarttı. Yani sponsor bu sene kazanılan sponsorlukları hiçbir yönetim kazanamadı daha önce. Büyük bir sponsor gücü var. İnşaatları rafta bırakmadı, hemen yaptı, başladı. Yani bu işleri Ankara'dan, arsaları Ankara'dan izin alabilmek, inşaat izni alabilmek kolay işler değil bunlar.
Rams Park sürecini iyi biliyorum. Mustafa Sarıgül'le yapmak istediler. Çıkartamadılar Ankara'dan yetkiyi. Tapudan yetkiyi çıkartamadılar. Daha farklı bir proje yapılacaktı oraya. Yanına konutlar dikilecekti. Konutların yarısı belediyeye, yarısı Galatasaray'a olacaktı. İzin vermedi mevcut yönetim. Biz yapacağız dedi. Onlar yaptılar. Ondan sonra yapınca da hava attılar. Bir Allah kuruşu yok burada diye. Ama öyle olmuyor bu işler. Samiyen'deki yerin kullanımının hakkı yer Galatasaray'a ait olmasa da kullanım kira süreci 49 yılına Galatasaray dedi. Oradan çıktığı gün 1 milyara satıldı orası o zamanın parasıyla. Yani ben yapacağım demekle yapmakla sen sponsor oluyorsun. Sponsor olduğun zaman ben yaptım, onun parası bunun parası git verilmedi diyemezsin. Olma kardeşim o zaman sponsor. Başkası yapacaktı zaten. Sen sadece işte ben yaptım demek için sen kendin aldın orayı. Ben stada 100 metre yakında oturuyorum. Burası biraz mesafe var. Aynen öyle. 18-20 yaşlarda ben Florya'ya, Yeşilköy'e antrenmana gitmek için oradaki Yeşilköy'deki plaja giderdim. Gün boyu orada takılır, akşam antrenmanı saatini ayarlardım. Sirkeci'den, Eminönü'nden trenle gider gelirdim. Artık 3 dakika sonra burada hem antrenmanda, 1 dakika sonra da stadyumdayım. Evet arkadaşlar, 20 dakikalık yayınımız burada sona eriyor. Birazdan videoyu paylaşacağım. Videoyu bol bol yorum bekliyorum.
Ayda bir kere geldiğim zaman bütün olayı kaçırırız kardeşim. Doğru diyorsun da inadına gelmediğin zaman her şey bitmiş olur. Yavaş ilerler, yavaş ilerler. Bir haftada her şeyi bitirmiş olurlar. Evet, zemin çalışması zor burası. Daha önceden 5-6 sene önce büyük bir ihtimal dere yatağıydı burası. Hemen sağ taraftan otoyol geçince kapatılmış orası. Böyle çukur bir alan. Yumuşak bir alan. Zemini dolduracaklar. Şu anda etrafını kapattılar. Ve zemini dolduracaklar. O şekilde devam edecek. Hadi size iyi günler. Çok fazla çalışan yok. Şu an yapılan işlere göre adamlar var burada. Mesela inşaatta, binada çalışan yok çünkü orada şu an bir çalışma yapmıyorlar. Sadece dozerde de çalışanlar var. 5-6 kişi de öyle etrafta ufak tefek düzeltme yapan, yürüyen insanlar var. Yani toplasan 15 kişi var yani çalışan şu anda burada. Hadi iyi günler sizlere, kapatıyorum.